Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team ile karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölümde öncelikle yeni gelen Paid Margus'un analizini yapacağız. Sonrasında da bir online maç yapacağım. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olup destek olursanız çok ama çok mutlu oluruz. 30 abonenin de altına düştü arkadaşlar 1000 abone için gereken sayı. Desteklerinizle olacağız diye düşünüyoruz. Haydi bakalım. Özellikle destek olanlara çok ama çok teşekkür ediyorum. Haydi videomuza geçelim. Önce bir Margus'un analizini yapalım. İyi seyirler arkadaşlar. Evet, şimdi <clears throat> transferler kısmına girelim. Margus'a bakalım nasıl gelmiş. Paid Margus. Kırmızı gelmiş. Rising Sun oyuncusu 1077 stamina ile geliyor. High ball tabii ki very good olacak. Margus'un kafa vuruşlarında etkili olduğunu biliyoruz. Low ball normal ama. Bakıyoruz atak kısmı 22.993. Bunun 9557'sini tabii ki şut oluşturuyor. Çok iyi. Pası 7031 idare eder. Dribble 6405. Bunları tamamlayan fizik kısmında 19.358, Speed 5712, Power 7702, şutu besleyen iyi. Teknik 5944. Defans kısmı tabii ki biraz biraz değil zayıf olacak. Tackle 5722, Block 5104, Intercept 5600 arkadaşlar. Kırmızı forvet olarak geliyor Margus. Bakıyoruz takım buff'ı 5 veya daha fazla kırmızı non-Japon oyuncu bulundurursanız takım buff'ı 23. Aslında benim işime yarar. Kırmızı non-Japonlu ya hani Genzo'nun olduğu takım bende. Ve havadan şutlarda moment gücü %20 artıyor arkadaşlar. O çok iyi. <clears throat> Etkili kafa vuruşları olur diyebiliriz. Yani 48.5 çarpı 2 ne yapar arkadaşlar? 97. Şunun üzerine 97 ekleyin. Ne yapıyor? 582 momentle vurursunuz arkadaşlar kafa şutlarını. Bu arada bu <clears throat> yeni bir şut. Schneider'la beraber bir voley vuruyor herhalde. Oldukça etkili bir şuttur. Ulaştığı momentle beraber. Hidden'lar kısmına bakarsak Bond'u 3 veya daha fazla kırmızı non-Japon oyuncu bulundurursanız 4 bond veriyor. Kaybederken statlar %7 artıyor arkadaşlar. Pas attığınızda %80 ihtimalle havadan geliyor. Bu güzel bir şey. Fast Margus'ta da vardı. Ve bir tane özel hareketini bloklanmaya karşı, engellemeye karşı daha doğrusu diyorum, koruma altına alıyor arkadaşlar. Bloklamaya karşı koruma altına alıyor.
İş yapar mı? Yapar. Schneider'ınız varsa, özellikle son çıkan meta oyuncularınız varsa, işte ne bileyim Rival olur, kalede Müller olur. <clears throat> Güzel bir non-Japon kadrosunda gayet de güzel iş yapar arkadaşlar. İşte yeni çıkan Grandiose var mıdır bilmiyorum. Yoksa bendeki kırmızı Grandiose olur. Güzel bir takım oluşturabilirsiniz. Margus'u da alırsanız. 4. yıl dönümünden sonra oyun biraz sakinledi. Eventler vesaireden sonra biraz tabii onlar da herhalde dinlenmek <laughs> istiyorlar. Dinlensinler bakalım. Zaten doğru düzgün DB de vermediler 4. yıl muhabbetinde. Önceki yıl dönümlerine göre. Bakalım 5. yılı görürse oyun 5. yılda ne yapacaklar? Bu arada ben burada arkadaşlar 10 galibiyeti aldım. Tüm ödülleri aldım. O yüzden rahatım. Şurada 2 kaybım oldu maalesef. Devam edelim bakalım. Bir maç atalım. Kim gelecek? Kupa takımımızda. Destek ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hem Tsubasa'ya hem de biliyorsunuz God of War ve Resident Evil serisine başladım. İkisi de çok güzel oyunlar. Kendi işlerinde biri aksiyon, biri işte korku, gerilim, aksiyon dalında. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Destek olan tüm arkadaşlara da teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. İlk gösterim olan videolarda elimden geldiğince ben de katılıyorum. Chat'e falan katılıyorum. İlk gösterim yaptığım videolarda gelirseniz orada da konuşabiliyoruz arkadaşlar. Tabii ilk gösterim her zaman yapamam. Zamanım olduğu zamanlar. Zamana göre değişir. Evet, kaptanı Fest Misugi olan bir rakip geldi. Michael'ı çıkardım bu arada. Böyle 4-1-3-2'ye döndüm. Bakalım ne olacak. İyi seyirler arkadaşlar. Konnichiwa dedik. Rakip de başladı. Diaz başlattı. Matsuyama'ya geldi.
俺が受けて立つ。勝負だ。
Matsuyama'nın pasifi neydi ya? Unuttum. Neyse bakarız sonra. <clears throat> Vuracak mı direkt yoksa stamina harcamak için? Ya bu Fest Matsuyama'nın yeşil Matsuyama'dan daha güçlü olması lazım ama yeşille her yerden gol atıyorsunuz ya. Fest oyuncu dediğin daha güçlü olur ama şu an tamam stat olarak bu üstündür de ama adam öbürü gol atıyor abi. Kendi sahasından gol atıyor yani. O zaman da daha güçlü olmuş oluyor atak adına.
よし来い。ここは自分で行く。
Ne yapacak bakalım.
そう来ると思ったぜ。
Şu bakışına hayranım yalnız Natu'nun, alırken nasıl aldım der gibi bakıyor resmen. Bir de geçsen şaşarım zaten. Neyse bize geldi. Vurduk bakalım.
これが俺の渾身の力を込めた倍速2回転。
İlk şutu bizim vurmamız avantaj. Onda başlamasına rağmen ikinci yarıda bizde başlayacak çünkü. Bu güzel oldu. <clears throat> Wakabayashi Genzo 40. yıl kurtarışı. Animasyon harika yalnız, bayılıyorum.
この俺がゴールを守る以上必ず勝たせてやる。
Kurtaracağım ve kazanmamızı sağlayacağım dedi. Hatırladı ilkokul zamanını ve kurtardı.
誰だろうとゴールは許さん。
SGGK. Super Great Goalkeeper. Biz de. Arigato. Yapma. Araya girme ya. Bizimki nasıl girdiyse o da girdi.
俺が止める。
ここは自分で行く。
Bir daha kayma yapayım mı?
ゴールが見える位置まで走るんだ。
Yapsaymışım keşke. <laughs> Al onu. Hiç de yemedi bile adam ya. Bu anca değdi. Zar zor. Ne var sende Diaz?
かかってこい。
Pas atsan kime atacaksın? Hyuga var. Sen çalıma gidersin ya da şut çekersin Diaz. Almamız lazım bunu.
入れていくぞ。
Şut çekti.
行くぜ。
Bizde.
受けて立つぞ。
Sıkıntı yok bizde.
俺は必ずゴールを守る。
He, bizde. Adam oradan attı.
バンディアスの名をこの地に。
Onani dedi, ben ah dedim. Gerçekten olacak iş değil ya.
リードは落とさねえ。
Bravo diyeceğim vallahi. Bravo. Bir de ben kritik attım ha. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kritik attık. Full body stand'le o kadar uzaktan kurtaramadık. Renk üstünlüğü de bende. Kritik bende. Stat bende. Her şey bende yani. Bilmiyorum artık. Niye oynuyoruz ki o zaman?
遠慮なく行くぞ。
受けて立つぜ。
Enteresan. Şu Matsuyama'nın statı bir görelim bakalım neymiş.
行くぞ。
Şey pasifini.
大空を自由に羽ばたけ。
俺は誰にも止められないぜ。
Attack at the scene of a fire. Ne var? Intercept'le Eagle Tackle. Tabii ki vuracağım abi.
よし、
試してみるか、俺たちの必殺シュート。
ロベルト直伝のスカイウィングシュートだ。
はあ、いけ。
Ama gerçekten güzel bir RNG'ydi deminki. Renk bende, stat da bendeydi herhalde. Stat bende olmasa bile moment bende, kritik bende ama yedik.
よし来い。
Yapacak bir şey yok. Oyunun yapımcısı klab. Nasıl istiyorsa öyle oluyor işte. Oyunda denge diye bir şey bırakmadılar ya. Bunu da kurtarır.
この俺がゴールを守る以上、必ず勝たせてやる。
Allah Allah.
よし。
Enteresan oluyor maç. Hadi ama ben kritiklere eşit ve mavi kırmızıya üstün. O Genzo'nun pasifi neydi hatırlamıyorum ama ceza sahası dışında statları artıyor mu artmıyor mu hatırlamıyorum. Ama onunki tam gerçekten enteresan. Onun attığı gol daha enteresandı yani. Full power'ımız bitiyor. Rakip yakabilir full power'ı.
俺が敵を引きつけて動きやすくなった味方を狙う。行くぜ。何？
<laughs> Rainbow attığı şeye bak ya. Anca böyle şeyde atarsın. Böyle bir şeyde atarsın zaten. Burada at işte. Burada atsan alırsın. Burada da atsan alırsın. İkisi ancak diyebiliyor ya. Hayret bir şey.
わしが相手だ。
誰にも邪魔はさせねえ。
29K. Yine vurur mu bu? Vurursa vurur. Ne yapayım? Geçer de zaten. Her türlü atar bu Diaz ya. Yine vurdu.
Vallahi iyi. İyi yerden maden buldu adam.
さあ来い。
Bakın stat olarak üstünüm. Moment olarak deli gibi üstünüm. Renk olarak üstünüm. Bu sefer kritik onda. Bende kritik yok. İlkinde kritik de bendeydi. Onda kritik yoktu. Ve staminam daha doluydu. Buna rağmen yemiştim.
どこを 狙 ってこようと対策は取ってある。
Bak bu sefer yemedi. Bu sefer yemedi. Ha, kritikler eşit.
よし。
Alır şimdi o işi Zaki.
後悔するなよ。
遠慮なく行くぞ。
Vurur mu?
うわ
Vurdu. Doğru bildik.
野蛮なやつには決めさせない。行くぜ、ダリーブロック。見たか。
Evet. İlk yarı bitti. Güzel geçiyor ama maç keyifli yani. Keyif aldığım maçlardan diyebilirim. İki tarafta ataklar yapıyor. RNG'ler de damga vuruyor. <laughs> Onunki tam RNG'ydi ama yalnız onu kesinlikle belirtmem lazım. Şöyle yer değiştireceğim. Niye yer değiştirdim? Roberto tarafını aldım. Değiştirmezse, ayıkmazsa. Roberto'da bir şey yoktur herhalde. Bir bakayım ya. Niye bakmıyorum ki? Evet. Yok. Güzel. Güzel. Hemen bir şut çekelim o zaman. Liste başlayacak. Şeye yakalanmadan. Radunga ve Matsuyama'ya. Bununla denk getirirse var ya fena. Kazanırken %25 artıyor statları. Enzo'nun pasifine full power dolduruyor. Yani şu spirit %10. Haydi bakalım.
勝利のため、そのために俺はここに投入されたんだ。
Oo. <laughs> Nasıl gol atacağız? Nasıl gol atacağız?
Güzel bir pozisyon.
遠慮なく行くぞ。
Ama
ここを通れると思うなよ。
her türlü alır. Her türlü alır da. Ben böyle geçip sonra bak şimdi o... Allah Allah, niye öyle yaptın?
ゴールが見える位置まで走るんだ。
Cihazı kullanmak istemedi. Keşke direkt pas atsaymışım ya. Bu güzel işte, bakın şimdi. Bu güzel bir pozisyon arkadaşlar. Bu oldukça güzel bir pozisyon. Şuraya atalım umarım. Radunga gelmez oraya.
行くぞ。大空を自由に羽ばたけ。
Radunga yetişme. Sakın yetişme. Güzel. Sen nereden geldin ya? Abi sen nereden geldin ya? Stealth defans ya. Geçirebilir miyiz? Hadi be, geçsin bu pas. Geçti be, bravo. Bravo.
俺は誰にも止められないぜ。これが俺のローリングアロージャンピングオーバーヘッドシュートだ。
Hadi bakalım. Gerçekten güzel, zevkli maç oluyor. Süper Sub, Wakashimazu. Statları %30 mu 35 mi ne artıyordu ya? Değil mi? O en etkili yumruğu da eklemiş. Kurtarır tabi. Bunun stamina bitirmek lazım. Başka türlü olmaz bu. Bizde.
よし、
İkize
行くぜ。これが俺の渾身の力を込めた倍速2回転。
gümüş kritik de attık. Hino'yu bitirdik. Hino'yu bitirdik.
行くぜ。そうはいくか。
Yine kurtardı. Natu'ya gel.
行くぞ。
Güzel.
行くよ、フライングドライブオーバーヘッド。行くぜ。
Bir gümüş kritik daha. Kritik de atıyoruz şanstan. Oyun şu an bizi tutuyor. Ama Wakashimazu direniyor. Nereye kadar direnecek bakalım. Birazdan staminası bitecek. O da gol olursa efsane olur. Güzel. Yumrukçu kalecilerin sıkıntısı bu işte arkadaşlar. Rakibe gidebiliyor arka arkaya. O zaman da staminanız bir anda bitebiliyor. Yoksa kuvvetli, ona bir şey demiyorum da. Yumrukçu kalecilerin sıkıntısı bu arkadaşlar. Bu şimdi yine Diaz'a atacak ya.
よし来い。
行くぞ。
Of of, yine Diaz'a atacak. Diaz'la da vuracak.
俺が敵を引きつけて動きやすくなった味方を狙う。
Diaz'a.
何？
Diaz abi, Diaz'a. Ya ikiniz de şuna bak. Öbürü intercept atmıyor. To intercept biri atıyor diyemiyor bile.
かかってこい。一気に抜けてやる。
Yine vurur mu? O 31K vuracak ha.
一気に試合を決める。行くぞみんな。
ここで勝負をかける。気合い入れていくぞ。行くぜ。
Diyemedik bile. Bunun karşısında şey olması lazım. Gentile veya Radunga durdurur bunun şutunu. Gentile durdurabilir özellik veya şey de belki. 27K geliyor bu arada. 358 moment ya. Renk üstünlüğü de bizde. Full power'da kritik üstünlüğü de belki bizde olur. Evet.
どこを狙ってこようと対策は取ってある。
俺が必ずゴールを守る。
Kritikler eşit. Bakmayın, ilk şutta gol atması gerçekten tam bir RNG faciasıydı ya. Yani staminası fullken, kritik bendeyken, stat bendeyken, moment bendeyken. Ya girme araya, ben maç up'a girsin istiyorum. Niye araya giriyorsun? Niye araya giriyorsun abi? Maç up'a girsin diye atıyorum, yaptığı şeye bak ya.
俺と勝負とはいい度胸だ。
Stormy'si var, şutu var.
俺が蹴散らす。
Çeksin abi, oradan tutarız.
Çekti herhalde. Kaybederken bunun da statları artıyordu gerçi, değil mi? Onu unuttuk bak. Bu adam tam şutör ya. Habire şut çekiyor. Umarım durdurabiliriz.
翼に負けるのはもうたくさんだ。
Bir de Stormy'yi vurdu. Moment kaybetmiyor fazla normal şutlara göre.
受けて立つぞ。
İyi, 20k. Abi moment bizde, renk bizde, her şey bizde. Tutmamız lazım. Tsubasa'ya atmamız lazım. Kritik de bizde.
ってこようと対策は取ってある。よし。
遠慮なく行くぞ。
負けるか。俺が相手だ。
俺が止める。
Atıyor.
ゴールが見える位置まで走るんだ。
Nereye atıyor? <laughs> Bilemedik ki. Hadi şimdi de geçir de görelim.
行くぞ。
Şut çekse o da tehlike aslında. Şut çekerse diye blok yaptım.
俺が敵を引きつけて動きや すく なった味方を狙う。
Keşke şeye de pas kesme yapsaydım ya.
行くぜ。
Radunga'yı. Hata yaptım. Büyük hata yaptım. Umarım pişman olmam.
俺と勝負とはいい度胸だ。
勝負だ。
342 moment. 105 moment.
行くよ。
イタリア仕込みのカテナチオディフェンスを見せてやるぜ。
ありがとう。
行くぜ。
サッカーはダンディーじゃな きゃな。
Güzel maç oldu. Tebrik ediyorum rakibi. Zor da olsa 2-1 kazanmasını bildik. Ama güzel maç oldu.
これが俺たちの力だ。
İşte biz böyleyiz, böyle yaparız falan diyor <laughs> Kalusias. Ellerine sağlık rakibin. Gerçekten güzel oynadı. Ana menüye dönelim arkadaşlar. Ve videomuzu burada bitirelim. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Köşede kartlar kısmında ve açıklamalarda eşimin kanalı Ayfer'in Mutfağı kanalına da abone olup destek olursanız çok mutlu oluruz. Şimdiden abone olan, destek olan herkese çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.